Sezai'nin oteli.
Pek tekin değil.
Bir zamanlar neydin be usta? Vallahi senin kıta sahanlığındı buralar.
Ah ah ah, eskiden öyleydi.
Abi çok acıklı içecektin ha.
Tamam tamam. Cıvıtmayın.
Nedir durum?
Resepsiyonda keskin parfüm kokusu. Lobide laflayan iki adam ve malum görünüşte kadınlar. İşlerinden biri de... Evet bu.
Bu oradaysa diğerleri de yakındadır.
Ne yapıyoruz abi?
Toplayalım mı hepsini abi?
Kafadan toplarsak olmaz, inkar ederler.
Suçüstü yapmak lazım.
Kiminle yapacağız ki suçüstü?
Komiserim! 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 Kıllı komiserim! Komiserim!
Allah canını almasın mazlum ya.
Komiserim!
Alın şunu içeri alın.
Kıllı komiserim!
Gel gel gel.
Komiserim! Kıllı komiserim!
Geç içeri geç.
Özlediniz mi beni ha? Ha? Özlediniz değil mi?
İnanmazsın mazlum. Vallahi tam vaktinde gönderdi Allah seni.
Usta hayır. Hayır, hayır yapma tamam. Yapma aman aman.
Mazlum. Dön bakayım şöyle. Dön bakayım öteki tarafa da.
Böyle mi?
Niye?
Yok usta olur mu saçmalama ya.
Abi tamamdır işte mazlum.
Ya kafayı mı yediniz manyak mısınız ya?
Niye abi?
Kurcalamayın çocuğu.
Böyle.
Usta.
A sıfır seksen.
A sıfır seksen iki yüz üç on yedi yetmiş bir.
Bana bak bana. Kadın geliyor. Parayı kadına veriyorsun. Anladın mı beni?
Hı hı.
Ha? Sinan tamam mı seri numaraları?
Tamamdır abi.
Sonra resepsiyonu çeviriyorsun. O da servisini arar gibi. Biz resepsiyonda olacağız. İşareti alır almaz geliyoruz, tamam mı?
Şş, yavaş gelin. Acelesi yok. Şş.
Mazlum sırıtma bak. O kadına elini bile sürmeyeceksin. Anladın mı beni? Ne yapacakmışsın? Elini bile sürmeyeceksin.
Sürmem. Vallahi billahi elimi sürmek yok.
İyi. Aferin sana aferin.
Murat şunu versene.
Aferin aferin.
Allah bereket versin.
Bak o paraların başına bir hal gelirse oyarım seni ha.
Lan bu kadar adam zor topladık aramızda. Aman diyeyim bak yanarız. Maaş gününe çok var daha.
Şş, gidiyor muyuz? Hadi gidiyor muyuz? Hadi hadi hemen gidelim. Hadi ya ne duruyoruz? Hadi.
Gel bakalım, o da burası.
Çok güzel. Hmm.
Para canım, para.
Hmm. He, tabii ki de. Buyur.
Hmm. Sen çok cömert. Rahatına bak, duş alıp geliyorum.
Şşş. Ver şunu ver. Ha? Nereye arayacaktın?
Hiçbir yer abi. Kadınları alın, kadınları alın.
Anladım hadi uzak dur.
Geç şöyle.
Hadi geç, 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 geç.
Tövbe tövbe.
Hadi be mazlum hadi.
İşareti falan unuttu bu herif, ben söyleyeyim size.
Çabuk çabuk. Hadi kıllı komiser gelmeden.
Ne diyorsun sen, ben anlamıyorum.
Hadi. Tamam boş ver. Devam et sen, devam et.
Usta bence bu bir işaret.
Hadi gidelim.
Komiserim.
Vay acayip. Sen en son ne zaman?
Mazlum!
Aa.
Şşş, dur bakalım, dur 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 dur. Al şunu geç banyo üstüne giy.
Mazlum.
Komiserim, kıllı komiserim.
Ben sana ne dedim lan? Elini sürmek yok demedim mi?
Elimi sürmedim ki.
Ulan Allah cezanı versin.
Neyini sürmüşse sürmüş, bırak ya. Paralar burada, bu iş tamam.
Memur bey bir yanlışlık var. Tamam. Ben muhasebeciyim. Tamam kardeşim. Otelin muhasebecisi. Geç şöyle. Hesapları kontrol için geldim. Tamam
Çekilin arkadaşlar, çekil çekil çekil.
Açılın açılın açıl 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 açıl.
Arkadaşlar dışarı. Hepiniz dışarı çıkıyorsunuz.
Dışarı hadi dışarı.
Hadi arkadaşlar lütfen yardımcı olun biraz bize. Lütfen hadi dışarı dışarı.
Abi senden yüz almıştım. Kardeşim senden de yüz elli.
Ben ne vermiştim?
Sen bir şey vermemiştin abi.
Mazlum.
Buyur komiserim.
Al şunu. Doğru Çemberlitaş hamamına, tamam mı?
Tamam. Allah bereket versin.
Kaybol kaybol doğru hamama hadi.
Kıllı komiserim.
Ne?
Göreve hazırım ben. Ne zaman istersen.
Ulan mazlum.
Yürü lan yürü. Kadınların hepsi tamam. İkisi başka adreslerde gözaltına alındı. Ayrıca adamlar.
Gerisini ahlak polisine devredip geldik. Bizden bu kadar.
Çoğu evli çıkmış ha.
Sormayın ya, çok komikti. Yalvaran mı ararsın? Allah aşkına karım duymasın diye ağlayan mı?
Daha en komiğini anlatmadılar ama Rıza Baba.
En komiği mi? Neymiş o?
Mazlum.
Ne mazlum?
Veli mazlum.
Bizim mazlum mu?
Aynen.
Operasyonun yıldızlıymış üstelik amirim.
Mesut?
Bana hiç bakma usta. Senin fikrindi.
Ne?
Ne yalan mı? Tutturdun içeri mazlumu sokalım diye.
<laughs> Ulan senin var ya ben. Pardon Rıza Baba. Sen gelsene Gel, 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 gel.
Bir dakika. Ne?
Sen gelsene.
Ben pardon Rıza Baba. Ya ben sana demedim lan!